Konumuzla da alakalı olduğu için bu soruyu düşündüm. İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında, yani 1936-38 o sıralarda nasyonalist görüşler genellikle dünyada bir eğilim, yani buna yönelik bir eğilim var. Bu nasyonalist fikirler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra azalışa geçiyor. Şimdi yanlış biliyor da olabilirim, o yüzden teyit etmek için soruyorum. Savaşın sonlarına doğru bu işte 3 Mayıs Türkçülük ve işte Türkçülere yönelik bir operasyon yapılıyor yanlış bilmiyorsam. Benim sorum şu. Bu savaş öncesindeki ırkçılığa, hani nasyonalizme yönelmiş olan Türkçülükle daha sonrasında savaştan sonraki Türkçülüğe karşı devlet politikası nasıldı? Ve hani bunun bugünkü etkileri sizce nelerdir?
Şimdi şöyle, şimdi Türkiye'de o milliyetçi düşünce biraz daha baskın. Ne zaman baskın? Saracoğlu iktidarı ile beraber öne çıkıyor ama şöyle bir şey söyleyelim. Özellikle Rusya'ya yönelik Türk dış politikasında tabii tarafsız kalmayı amaçlıyor ama Türk-İngiliz-Fransız İttifak Anlaşması var. Arkasından Rusya da bizim tarafa dahil oluyor. Türkiye aynı tarafa dahil olmakla beraber ilk dönem 1942'ye kadar, Türkiye'de 43'e kadar, hatta böyle Almanların geriye çekilme sürecine kadar solculara yönelik çok ağır baskılar var. Yani iç politika olarak belirleniyor. Burada tabii Almanların özellikle milliyetçi derneklere ciddi para aktarımları var. Bu anlamda etki sağlamaya çalışıyorlar. Zaten İkinci Dünya Savaşı Türkiye aynı zamanda ajanların savaşı gibi bir şey. Doğrusu bu ayrı bir şey konusu. Rus ajanları var, Alman ajanları var, diğer taraftan İngiliz, Fransız bir şekilde kendi tarafına çekme. Bu dönemde de onların örgütsel faaliyetleri var. Ama ne zaman ki buna şey de çok etkili. 1941'de Hitler bir işte Sovyetlerle anlaşamadıktan sonra Sovyetlerin boğazlarla isteklerini ifade eden belgeleri açıklayınca Türkiye'nin Rus tehdidi de zaten taf yapıyor. Yani bayağı bir etkilendikleri bir nokta oluyor. Bunun üzerine işte sola yönelik çok baskılar var. Ama ne zaman ki demokratik cephe dediğimiz, bizim de dahil olduğumuz müttefikler ileriye geçip Almanlar çekilmeye başladığı dönemde biraz bence göstermelik Türkiye'de milliyetçilere yönelik bir baskı ortaya çıkarıyor. Şimdi en önemli milliyetçilerden birisi Saracoğlu olarak görünüyor. O gün başbakanlık konumunda oturuyor ki varlık vergisinin de sonuçta çıkmasını sağlayan isim olarak görüyoruz. Bu bir anlamda dışarıya bir mesaj. Çünkü Sovyetlerin bulunduğu taraf kazanacağı için hani bakın biz hem sağa hem sola ayar vermeye çalışıyoruz gibi biraz daha halk ağzıyla söyleyeyim. Böyle bir yaklaşım içine giriyor. Ve temelde buraya baktığımız zaman da ki normalde hükümet böyle bir şey olanak vermez aslında bu tür tartışmalara. Çünkü burada da Sebahattin Ali'lerle başlayan onlara yönelik tartışmalar ki Burada Hasan Ali Yücel'in Milli Eğitim'de özellikle çeviri ekibinde yer alan isimler var. Onlardan bir tanesi Sebahattin Ali. Bunlar davalarda geçenlerde bir belgeselde de izlediğim Remzi Oğuzlar'ın bizzat şeyini de yapmış oldu. Şimdi bu mesele biraz hani göstermelik bir mesele ama işte Türkeş'in Mürkeş'in tutuklanması, sonuçta bir asker yani yanlış hatırlamıyorum Üsteğmen galiba. Üsteğmen veya Üsteğmen tam hatırlamıyorum şeyini ama bunları biraz göstermelik olduğunu şundan da anlıyoruz. Bir sene sonra hepsi birden beraat ediyor. Yani
Tabutluklara konuluyor efendim.
şimdi tabii doğru Remzi Oğuz Arık'ta bunları izledim ama şimdi ben Türk siyaseti çalışıyorum.
Tabutluklara konuluyor o günkü.
Bu işkence denildiğinde ne işkenceler olduğunu Türkiye'de açıp okuduğunuzda anlıyorsunuz. İşte Ziverbey Köşkü'nden, işte Yassıada'dakinden, ne bileyim daha sonraki 80'li yıllardaki işkenceler. Şimdi 3 gün tabutlarda tutulduk diyor Remzi Oğuz Arık. Tabutlardan şeyi ama Türkiye'de tabii bunu tek başına hiçbir işkenceyi normal görmek gibi bir şeyimiz yok. Onu öncelikle belirteyim. Ama diğerleriyle karşılaşıldığı zaman 2-3 kişiye niye böyle bir şey yapılıp ki üstelik suç unsuru olmamasına rağmen. Şimdi tuhaf olan bu aslında. Ortada hani buldukları bir belge ya da işte buldukları bir şey olmadan bunun üzerine gidilmesini hani ya görevini kötüye kullanan diye bakmak lazım. Hani bu bir şey mi? Bir karar alınarak uygulanmış bir şey değil. Bunun üzerine kim ne kadar çalıştı bilmiyorum. Aslında tek tek belki saptanabilirdi. Ama diğer taraftan bu hepsinin birden özellikle Türkeş'in olması mümkün değil. Çünkü sonra orduya iade ediyorsunuz zaten. Yani bunların da biraz sorgulanması gerektiği kanaatindeyim. Yani 3 Mayıs sonrasında Türkçülük Günü ediliyor ama hani Türkçülüğün bana sorarsanız benim şahsi yani başka bir zamanda olabilir miydi? Bu mesela Türkçülük düşüncesinde ne kadar etkili? Belki bunun bir tartışması yapılması lazım. Mesela Türkçülük deyince bir Ziya Gökalp çok önemli bir figür. Yani belki onun ekseninde olabilirdi. Ne bileyim Türkçenin özellikle Türk Dil Bayramı var. Ne bileyim bu tip tarihlerde olabilir miydi? Tabii siyasi boyut ayrı bir nokta. Ben hiç ona girmek istemiyorum ama burada da bir süre sonrasında ki hepsinin birden beraat etmesi zaten üzerinde düşündürücü olan bir konu. Neden böyle bir şey yapıldığı, bu bir politik olduğunu biliyoruz. Yani İnönü'nün bir nevi Ruslara bir şey göstermeye. Çünkü o dönem iç ve dış politika tamamen dış politika nasıl gidiyorsa iç ve dış da ona göre şekilleniyor. Ve bunun da tek bir hakim gücü var, İsmet Paşa. Yani tüm bu politikalarda çok etkin bir konumda. Bir de zıtlıklar diyeyim. Hani bir taraftan Şükrü Saracoğlu çok milliyetçi olarak biliniyor. Bir taraftan Hasan Ali Yücel var, solcu olarak görülüyor. Yani bu da kendi içinde farklı bir denklem diye bakılması lazım.
Orada acaba birilerinin görevi kötüye kullanması mı veya başka bir şey mi? Ben Remzi Oğuz Arık'ta dinlediğim zaman birkaç kişiyle sınırlı olduğunu ifade ettiler. Mesela Türkeş'e yapılırken ondan sonra müdahale edilip yaptırılmamış mesela. Bu zaten Türk ordusunun bir ferdi. Böyle bir şey yapılamazsınız denmiş. Benim o belgeselde izlediğim anılarda da okuduğum kadarıyla söyleyeyim.
Reha Oğuz Türkkan tek gözünü o tabutluklarla kaybediyor.
Onu kendisi orada açıklıyor, belirtiyor. Evet, yani dolayısıyla burada üzerinde aslında biraz sorulan, oturup çalışma da yapılması gerektiği kanaatindeyim. Yani bu işin failleri, bu konunun mesela resmi belgelere yansıyan kısmı nedir? Mesela bununla ilgili çok fazla bir şey yok. O dönemde biraz sağ sol noktasında bir çatışma ortamı da yaratılmış gibi duruyor. Çünkü hemen şeyden sonra, bu olaylardan, Beraat'ten hemen sonra biliyorsunuz Hüseyin Cahittin Yalçın'ın meşhur bir şeyi var. Sovyetlerle ilgili özellikle Tan matbaasıyla, Sertellerle alakalı Uyanın ey ahali diye üniversite gençliğini ayaklandırıyor. Milliyetçi gençler gidiyorlar Tan matbaasını basıyorlar mesela. Yani bu çatışma unsuru da yavaş yavaş yaratılmış gibi duruyor. O Türkçü olan kesim yerine İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biraz daha milliyetçiliğin nitelik değiştirdiğini görüyoruz. 30'lu yıllarda dinden bağımsız bir Türkçülük var. Daha böyle Kafkasya'dan gelen Türklerin çok önemli, işte Zeki Velidilerin vesaire çok önemli rolleri var. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sebilü Reşit'in tekrar yayın hayatına başlaması, bu dönemde biraz Soğuk Savaş ekseniyle çok yakından alakalı. Bu kez Türk İslam sentezci bir anlayışla milliyetçiliğin daha şekillenmiş olduğunu görüyoruz. Türk Ocakları 1949'da aynı noktada Hamdullah Suphi ile tekrar açıldığını görüyoruz. Burada tabii iki unsur Soğuk Savaş'ta çok önemli bir unsur, Türkiye'yi çok şekillendiren bir nokta. O da şu ki Amerikalıların, ben bu dönemle ilgili araştırma yaparken Amerikan belgelerinde şöyle bir şey var. Türkiye'de iki hassas nokta var deniyor. Birisi Atatürk, diğeri din. Dolayısıyla her ikisini çatıştırma ekseni üzerinde giden bir politikaları var. Bir de Soğuk Savaş'ın genel noktası Sovyetlere karşı olduğu için, Sovyetler de dinsiz noktasında bakıldığı için bütün NATO ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de de resmen zaten Komünizmle Mücadele Dernekleri içinde de bunları görmeniz mümkün. Ki din komünizme karşı bir kalkan görevi görmeli diye bir anlayışın hakim olduğunu görüyoruz ki açıkçası sonraki yıllarda özellikle 40'lı yıllardaki mesela Büyük Doğu'da Necip Fazıl'ın yazıları bile 50 yıllarda baktığınızda oldukça farklı şekillenme süreci içine girdiğini görüyoruz. Bir bütün bakmak lazım, bir de dönemine göre okumak gerektiğini düşünüyorum. Yani bir yazarı neyini okursanız okuyun, hangi dönemde olduğuna bir bakmanız gerekiyor. Mesela 71 ara rejim döneminde Nihal Atsız'ın bu şeylerle, İslamcılarla alakası bir yazısı var.
Bugün de hayatta böyle bir yazı yayınlayamazsınız. 1971'de benim okuduğum makalede. Yani dini kullananları çok sert bir şekilde eleştiriyor. Din tüccarlarını yoğun bir şekilde eleştiriyor. O yüzden ne olursa olsun mesela Ziya Gökalp'i farklı şekilde değerlendiren de var. Etnik yapısını, ya etnik yapısı şöyle deyip farklı değerlendiren, bence o değil. Yazarların düşünce yapılarını hangi dönemde şekillendirdiklerini unutmamanız gerekiyor. Ziya Gökalp 2. Meşrutiyet döneminde değil de 30'lu yıllarda olsaydı ya da Ziya Gökalp 24'te ölmeseydi de 40'lı yılları görmüş olsaydı nasıl yazardı? Ben çok merak ediyorum mesela. Çünkü döneme göre şekillendiklerini görüyoruz. O insanları hani hemen ya çok pohpohlayıp ya da üstünü çizmeyin. Mutlaka hepimizde olduğu gibi bu dönemin ürünüyüz. Bu dönem iç politika, dış politika, yaşadığımız ortam, ekonomik sorunlar, kültürel ortamlar hep bizi şekillendiren unsurlar olduğu için mesela Atatürk'ün Türk Öğün Çalış Güven, işte birileri aa ne kadar ırkçı filan diyor. Ya da bir Türk dünyaya bedeldir, ne kadar ırkçı söylemdi, ben hiç katılmıyorum. Özgüvenini tamamen alınmış bir topluma bir özgüven verme çabası. Ya da ne mutlu Türk'üm diyene denildiği zaman. Bir ırkçılık yok burada. Yani ait olduğu kimliği kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Yani biz hep böyle doğmadık. Yani 100 yıl öncesini düşünürseniz eğer Osmanlı background'undan bakarak nereden nereye, Osmanlı topluluğu içinde aynı şey. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir dönüşüm yaşamışsınız. Şeyi düşünün. Yani 75'lerde 80'lerde doğduğunuzu düşünün. 40'lara kadar geldiğinizi düşünün. Nasıl büyük değişimler, nasıl adapte olacağız, ne düşüneceğiz, ne düşünmeyeceğiz, o niye böyle düşünmemiş, bu niye böyle düşünmüş diye düşünmeyin. Sonuçta o kadar çok büyük değişimler karşısında kimlerin nasıl bir tutum alacağını bugünden bence yani düşünün. Büyük değişimler olsa 30 yıl sonra siz aynı kanaatleri taşır mısınız? O yüzden onu garanti etmek çok zor. Okuduğunuz yazarın hangi dönemde yazdığına iyi bakmak lazım ve o dönemin ne olduğuna da ya da o dönem ne var diye de mutlaka bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yani bilmiyorum, yanıt olabildi mi sana?